Mustafa, çay içiyor musun? Döküyorum ama. He? Kahvaltı yapıldı, buralar toplandı, arkadaşlarla görüşmeler yapıldı. Sonra arkadaşınız bir uyudu. Uyuma olayı bir iki kere oldu, yani ikinci kere oldu bende. Normalde hayatta uyumam. Bir an böyle içim geçmiş kızlar. Mikail de aradı, onun aramasına uyandım. Pazardayım, ne alayım <laughs> dedim, her şeyi al. Tabii ki unuttukları olmuş. Kırmızı biber, kapya biber almayı unutmuş. Bu geçen haftadan kalma iki tane. Onlar da birazcık böyle pörsümüş. Bunlar geçen haftadan kalma. Patlıcan almış, fasulye almış, maydanoz, taze soğan, dereotu, biber, domates, pembe domates. Sonra kiraz almış, kavun almış, limon vardı, yine limon almış. Bir de patates, soğan. Bir de şimdi bu yerleri de süpüreceğim kızlar. Soğan da o kadar çok böyle topraklı ki poşetten çıkartmadım. Bunların da üstünü sileceğim. Şöyle burayı da süpüreceğim kızlar. Evet, bunları da şimdi kilere götürürüm. Bunları da yerlerine koyayım. Yumurta da almış. Afiyetle tüketelim inşallah. Şimdi çay demleyeceğim ama evde çay yok. Dışarı çıkacağız arkadaşlar. Yemekleri de ısıtıyorum. Hem çay almış hem de Mustafa'ya böyle ıvır zıvır almış atıştırmalık. Yalnız şunlar harika. Çok güzel kızlar. Evet, çayımızı hazırlayalım. İlk önce yemeğimizi yiyelim. Sonra çayımızı termosa dökelim ve dışarı çıkalım. Dışarıdan da davul zurna sesleri geliyor. Bir de şu sinekliği içten sildim ama dış kısımdan şey yapacağım. Süpürgeyle ucuna da böyle aparatı takıp dikkatli bir şekilde şu kısımdan doğru süpüreceğim. Çamaşırları da astım. Bugün dördüncü kere makineyi çalıştırıyorum.
<laughs> Selamlar. <laughs> Deminden Mikail'le bir konu hakkında böyle istişare yapıyorduk. Bizim apartmanla alakalı söylemeyeceğim şimdi, izleyen arkadaşlarımız, komşularım da var. Neyse bakalım.
Ya dayı kenara çıksana ya. Görmüyor musun ya? Allah Allah.
Ah dayım ya Rabbim. Kültür Park'a gidiyoruz büyük bir ihtimalle ve sezonu açalım artık. Çayımızı doldurduk. Ivır zıvır aldık. Kuru yemiş filan. Bir de şuradan bir çekirdek alır. O şekilde gideriz arkadaşlar. Valla videoyu paylaştım sizle. Bugün cumartesi. Şimdi video açılışında hani sabahtan itibaren yaptım pazar günkü video için. Saat aradan ne kadar geçti? Bir saat oldu ama daha hiç izlenme olmamış. <laughs> Tabii ki herkes hava güzel dışarıda gezmede, orada burada. Ben de şu ayakkabılarımı tam giymemiştim. Onu giyiyorum. Mikail de buraya dedi hani burada oturalım. Sandalyelerimizi çıkarttı. Bu arada bu sandalyeler var ya, bizim gelinin Mürvet'in Avrupa'dan getirdiği sandalyeler gerçekten çok güzel ve kaliteli. Yani biz buradan aldık, hemen kırıldı. Kaç tane sağlam kaldı bize?
3.
Hayır. Üç, orada bir tane daha sağlam var mı? Ha tamam. Ben üstüme hırkayı alayım.
3 işte.
Burası serin kızlar. Ay, kapatalım bunu da. Tamam. Heh, Ajda Pekkan. <laughs> Niye oturdun? <laughs> Örtüyü sersene Mikail. Ay vallahi var ya.
Yok. Örtü mörtü uçar.
Erkeklerin %99'u yemin ederim senin gibi. Al şunu. Çok az bir kesim lep demeden leblebi anlıyor.
Acaba
Sen leblebi anlayana kadar Üsküdar'da sabah oluyor.
kim demiş?
<laughs> Ben dedim.
Bir kere benim gibi bir erkek zor bulunur.
Çok. Sen geçen gün aşağı tadilat yapacaktın değil mi? Ne oldu?
Vazgeçtim.
<laughs> Niye?
<laughs> Malzemem yoktu.
<laughs> Ay ikisi indiler aşağı. Emre'yi de yanına aldı. Ne yapacaktın sen, o dolabı yukarı mı?
Ha, sıcaktım da şey yok.
Ne yoktu aşkım?
Matkap. Geniş uçlu matkap lazım. Öyle senin her şey dediğin gibi zırt pırt olmuyor canım.
Şimdi geniş matkap oldu, getireceğim ben sana. <laughs> Yapacağım onu.
Yok yapmayacağım, vazgeçtim.
<laughs>
Uğraşamam onlara.
Sen sevmiyorsun değil mi bu işleri? Yok ya. Sevmiyor kızlar. Ya plastik aldığın zaman niye plastik aldın diyorlar. Bak hiç hava almıyor bunlar. Haberin var.
Hava almayan şeyler bozulmaz hayatım.
İşte bozulmaz işte bak hava almayan şeyler. Vallahi her şeyi gerekli bir şekilde alıyorum. Hiç boş bir şey aldım gördün mü?
Şu
Ne aldım boş?
hepsi boş. Dünya boş hayatım, dünya. Sen de anlamıyorum.
Çekirdek nasılmış? Bak.
Buna mı dökeceğiz çekirdeği?
Ha, evet ona dökelim. Böyle temiz iş yapalım. Etrafı kirletmeyelim. Hayatım şunu al şunu.
Ver bana, ver bana.
Şu poşeti de atmayalım da.
Nasıl çekirdekleri dökelim.
Bunu arabaya mı koyayım? Şöyle dursun bu.
Bak nasıl çekirdek aldım sana bak.
Hı? Çok da ihtiyacım var ya valla. 2 gündür sapıttım yine. Okey açmıyorsun.
Tavla.
Hayır. Vallahi sinir geliyor bana senin okeyinde.
Hayatım hava da soğukmuş. Erken mi geldik?
Ya.
<laughs>
Esiyor ya.
Gidelim mi?
Kız çok esiyor. Oh ne güzel Mikail ama ya. Değil mi? Burası bizim bahçemiz olduğunu düşün Mikail.
Evet, bahçemiz olsaydı.
Bahçemizde oturuyoruz şu an. Masamıza kurmuşuz böyle bardaklarımızı, çayımızı.
Bahçenizde gül var mı? Gül dibinde.
Ne var mı?
Gül dibinde ne olur?
Ne bileyim ben. Devamı ne?
İşte bir şarkı var ya, bahçenizde gül var mı?
Öyle bir şarkı yok.
Yok.
Var mı türkü?
<laughs> Var Türkiye. Bahçenizde gül var mı?
Bahçemiz. Öyle bir şey yok canım.
Gül dibinde kar var mı?
Kar olur mu gül dibinde?
Olmaz mı?
Mikail ne yapıyorsun hayatım? İyi misin canım?
İyiyim. Öyle bir türkü var ama ya.
Yani ay çocuklar
Bak bilenler şimdi söylemiştir bile.
bahçemiz bilmem. Gel senle şöyle bir Ege'ye gidelim mi? Niye?
Ege bize gelsin hayat.
Nasıl? Aa bu arada size şey söyleyeceğim. Sarımsaklı polis kampına giderseniz yeme içmeyi kaldırmışlar kızlar. Herkes kendi cebinden dışarıdan söyleniliyormuş.
Dışarıdan söylüyor.
Önceden öyle değildi orası. Aynı bizim gittiğimiz gibi Didim'de hani yemeği içmeyi alıyorsunuz. Ama Sarımsaklı polis kampı kaldırmış. Öyle. Gel senle şöyle bir Ege'ye gidelim. Yollarda. Ay vallahi böyle bahçen olacak Mikail kocaman. Kızlar dua edin de
Dua edin yaz gelsin.
Yaz geldi ya.
Bugünden sonra ısınıyor havalar ama ya.
Yakında Almancılar da gelir. Almancılar, Almancılar.
Haziran'da başlarlar şimdi gelmeye.
Oho, ufak tefek gelmeye başlamışlar ama ufak tefek.
Hı.
Bizimkiler de gelecek 7. ayda. Mikail'in kardeşi gelecek. Benim de kardeşim gelecek. Öyle.
Hava soğuk sanki ya.
Yo, şu an iyi.
Seninki daha mı kalın?
Tabii benimkisi kalın. O da iyi ama. Ben sana dedim.
Güneş vardı ama güneş var.
Ha? Şimdi arkadaşlarım, hasta olan bir arkadaşımız var. Hasta kelimesini kullanmayayım da Allah'ın izniyle şifasına kavuşacak olan arkadaşımız Sevimci. Sevim Yılmaz değil mi Mikail? Mikail'e söyledim.
Feray Işıklar.
Yok, ona Feray Hanım'a sonra geleceğim. Şimdi Sevim Hanımcığım, ismimi yani o şeyi ağzıma almak istemiyorum. Bir mücadelesi var. Allah'ım kalıcı şifa versin, sağlık versin. Rabbim ömrünü, hayatını güzel eylesin. Allah uzun ömürler versin. Buradan da hani selam da söyleyeyim Sevim Hanım'a. Şimdi yorumunu okudum. Bir de Feray Hanımcığımın da bir de beni izlerken de çok mutlu oluyormuş. Çok teşekkür ederim arkadaşım. Allah'ım şifa versin canım benim. Feray Hanım da şey yazmış. Sürekli yorum yapıyorum yemek sayfanıza. Böyle biraz böyle sistemde bulunmuş. Hani ne bana bir selam gönderiyorsunuz ne bir şey yazıyorsunuz. Bir kere yorumlara elimden geldiğince dönüyorum arkadaşlarım. Sizler de biliyorsunuz. Mesela dünkü videoda belki 10-15 arkadaşa dönememişimdir. Kusuruma bakmayın lütfen. Yoğunum. Elimden geldiğince hepinize dönmeye çalışıyorum. Lütfen gönül koymayın. Hani sürekli aynı kişilere yorum yapıyorsunuz, selam söylüyorsunuz diyorsunuz ya. Zaten selam söyleyin dediğiniz zaman ekran kaydını alıyorum. Hatta geçen unutmuştum. Hemen selamlarını söyledim. Feray Hanımcığım, selamlarımı yolluyorum. Lütfen öyle sistemlerde bulunmayın. Elimden geldiğince cidden yetişmeye çalışıyorum. Yapmayın böyle. Böyle de yazdığınız zaman ben de üzülüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Elimden geldiğince dönmeye çalışıyorum ama dönemiyorum. Yani bazen dönemediğim noktalarda oluyor. Affınıza sığınıyorum. Feray Hanımcığıma da selamlar. Öyle arkadaşlar. Şimdi bir arkadaşa daha selam söyleyeceğim de bir bakmam lazım. Geri dönüp ekran resmi almıştım. Benim için hepiniz değerlisiniz. Ayşe'dir, Emine'dir. Bir sürü arkadaşımız var. Firdevs Hanım olsun. Sonra başka Asuman Hanım, Ebru Hanım. Ya aslında o kadar çoksunuz ki Allah razı olsun hepinizden. O kadar güzel bir aileyiz ki elimden geldiğince hani dönmeye çalışıyorum. Kimse gönül koymasın lütfen. Tamam mı? Şimdi şu çayımı içeyim. Biraz da çekirdek çıtlayayım. Sonra yine sohbet ederiz. Arkadaşlarım, bir kültür park etkinliğimiz bitmiş bulunmakta. Şimdi evimize gidiyoruz. Ve kiraz yiyoruz değil mi Mikail?
Hı hı.
Evet. Şu boğazımız var ya hiç durmuyor. Masamızda koyalım. Normalde sen bu masayı nasıl almıştın? Ayaklarını sonradan yaptırdın değil mi?
Hayır, bunun üstü küçüktü de üstünü büyük.
Ha, küçüktü, üstünü büyüttük. O üstünü nereden aldın?
Bunu mobilyacıdan söyledim, o yaptı.
Ha, tamam. Oo Mikail Bey, bagajınız temiz. Böyle görmek de varmış buraları.
Evin her tarafı temiz ha.
Ya ne demezsin, ne demezsin.
Şunu tut da çöpe atacağım.
Aynen, atalım bunu çöpe.
Çöpe gidelim giderken şu hava
Ay vallahi kızlar çok iyi geldi ama soğuk.
He, beni mi?
İyi ki sevmişim seni.
Vallahi.
<laughs> Da yüzü gülüyorlar ya. Kibariye'nin sesi güzel ama Mikail. Değil mi?
Tabii canım, Allah bunu
Çok güzel ya. Size gelsin.
Ben yazdım kaderi hüznü perişan.
Bak bilmiyorum ben ne.
Yine de bitemez ümitler. Ama yoksa bahçemin eski şanı, sebebi koparılan çiçekler.
Gibi koparılan çiçekler.
Kızlar, BİM'den aldığım bu bezi göstermek istiyorum. Bu bez yer bezi silmek için. Ben şimdi bunu mopa takacağım. Büyük. Şöyle ikiye katladım. Dur göstereyim. Ay şu mopu da var ya, bir yıkamam gerekiyor. Şu üstü toz. Şöyle göstereyim size yer bezi. Şimdi şöyle takalım. Ve mutfağı sileceğim. Bunu da yıkayacağım. Birazcık tozlu. Hiç o kısımlarını lütfen görmeyelim. Ama bez bayağı büyük bir bezmiş. Dur şöyle yapalım. Çünkü bu mandallı moplara ekstra başka bir evinizde kullanmadığınız eskiyen bir şey de takıp o şekilde de silebilirsiniz. Büyük oldu bez. Bu bez nasıl olur biliyor musunuz? Evet. Böyle yaptık. Zaten kalın da bir dokusu var. Güzel. Beğendim. Bunu ortadan ikiye keseceksin. O kenarlarını da dikeceksin güzel makinada. Veya şu şekilde kızlar. Bakın. Vallahi güzelmiş. Yani güzel. Beğendim bunu kızlar. Vallahi BİM'e gelen her şey genelde güzel oluyor. Hayatım. Kendi işe gidiyor. Renklensin gecelerimiz. Sevmeyi biz beceremedik. Merhabalar arkadaşlarım. Aslında benim niyetim de bugün iş yapmak vardı. Ama hava çok güzel. Bir de pazar, ne bileyim, birazcık işlendim ama çok da fazla böyle detaya girmedim. Yarın yaparsın Aysun dedim. Zaten eve de ustalar gelecek kızlar. Klozet için. Klozetin o arka şu taharet musluğu tarafı var ya, oradan aşağı doğru sarı bir su akıyor. Yani su değil, lekeleşme oldu. Ya içinde bir şey unuttular ya da klozetten kaynaklı. Yarın onun için gelecekler. Bir de gösteririm ben size. Çamaşır makinesini koyacağımız yer hani kırıldı ya. O duvar komple kırıldı. Sonra sıvı oldu. Kim arıyor beni? Kadriye arıyor. Dönerim ona. Ha, o kısmı zımparasını güzel yapamamışlar. Göstereceğim orayı da. Orası benim gözüme batıyor. Dün de Mikail dedi ki o kadar para verdik Aysun. Niye? Düzgün olsun. Hüseyin Bey'i aradım. Anca Perşembe günü gelebilirim dedi. Salı günü bir yere gideceklermiş. Yarın ya da salı günü herhalde yoklarmış. Ben de tamam abi o zaman dedim. Oraya yapılan dolapta boyadaymış. Özer Bey'e de söyleyeceğim. Dolabı orası sıvası olsun. Ondan sonra çok dedim toz falan olur mu? Yok abla dedi, yani bir zımpara olacak, öyle çok fazla toz olmaz. Boya da var. Böyle bir iki aksilikler çıktı. Klozeti de sıçrama olayını da söyledim. Eğer klozetten kaynaklı o sarı leke oluşuyorsa o sıçrama içinde bakacaklar arkadaşlarım. Ben memnun değilim dedim. Hani eğer mümkünse işte garantiye girmiyor kızlar. Garantiye girmesi lazım. Yani klozette sorun olacak ki değiştireceksin. Ama işte eğer o sarı leke klozetten kaynaklıysa değiştirilecek. Ya da usta içinde bir şey unutmuşsa Adem Beyler yapacak ona göre. Çünkü bize karşı taraf dedi ki, aradım ben teknik servisi. Gelirim dedi. İçinde eğer bir şey unutulmuşsa, hani inşaat pisliği falan varsa 2000 TL'ye yakın bir gelme ücreti var dedi. Tabii ki bunu o taraf karşılayacak. Hiçbir zaman yeni yaptırdığınız bir şeyi ev sahibi, yani yaptıran karşılamaz benim bildiğim kadarıyla. Zaten Adem Bey de dedi, yani ben vereceğim dedi parasını. Bu sen bu şekilde olması gerekir. Ama servis dedi ki bizi böyle evlere gidiyoruz. Ev sahibi diyor ki ben niye vereyim parayı, usta verecek. Aslında mantıklı. Usta unutmuşsa ustanın vermesi lazım veya firmanın vermesi lazım. Neyse arkadaşlar, bu konuda da anlaştık. Şimdi Arkadaş aradım. Belki 7 kişiyi aradım. Hiçbir şekilde ya işleri var ya güçleri var. Yo gelemeyiz. Eşleri evde oluyor kiminin. Dedim Aysun hazırlan. Şöyle bir çay, birazcık da keyif. Karnımı da doyurabilirim diyorum ama bilmiyorum. Aslında Ayşenur ve annesi de gelecekti. Ama Ayşenur'un arkadaşı Ayşenur'a doğru gelince dedi şimdi arkadaşımı kıramam dedi abla. Serya da düğüne gidecek. O yüzden o da gelemiyor. Yoksa Serya gelirdi, yalnız bırakmazdı beni. Mikail de göreve gitti. Yoksa zaten gelirdi benle. Tek başıma kulaklığımı da takacağım. Elime telefonu da alacağım. Hem edit yapacağım arkadaşlar. Şöyle sakin bir iki mağazaya girerim. Bakınırım. Sonra akşam artık eve gelirim. Hadi kızlar, dışarıda elimden geldiğince de size çekim yapacağım. Hadi dışarıda görüşürüz. Kızlar bir tane elbise gelmiş. Kabuğa göstereyim. Şu askılı. Ay çok güzel. Bakın. Üstüne de mesela kot ceket de giyilir veya kısa bir şey. Çok hoşuma gitti. Fiyatı da 750 TL. Şunlar da gelmiş.
Yine bir sürü insan geçiyor. Yine bir sürü insan geçiyor yine yolda.
Şöyle. Seten ama bu.
Niye? Merve iyi mi öyle? İyi mi öyle? Ben yapamadığım yemek molasını yapmaya çıkıyorum. Merve biraz sen geç bu tarafa. Evet Merve
Saklama kabları tüm fenomenler tanıtıyor. Ne diyeceğim, bu ne kadardı?
12,5.
Bu ince olanı, yani şey olarak, yükseklik olarak bu 15 lira.
15 lira. Bu 1 litre, bu 2 litre.
Aynen, kayınvalidemle de konuşmuştuk. Böyle buzluk kabları hoşuma gidiyor demişti düzenlemek için. O bir de çok koyar. Her şeyi koyar buzluğuna. Onu alayım dedim. 4 tanesi ne yapıyor?
12,5'tan 50 lira bu yapıyor. Bu da 60 lira yapıyor.
Bundan alayım ya.
Tamam.
Çünkü o bayağı çok koyuyor. 2 bundan 2 ondan olsun. Ha öyle olsun, tamam mı?
Tamam.
Yani poşete koyduğumuz şey de plastik. Bu da aynı şekilde. Şimdi diyeceksiniz ama cam da nasıl koyayım? Cam bir de dondurucuda çok da fazla şey kaplamaz mı?
Cam.
Yani böyle de böyle camlar, ne bileyim. O yüzden bu şekilde alacağım. Şöyle kendime çay ısmarlıyorum arkadaşlar.
En iyi arkadaşım kendim, en iyi dostum kendim, en iyi sırdaşım kendim, canım kendim. Hadi bakalım. Bir de yanına da simit aldım. Bu şekilde. Manzaramız da böyle kızlar. Çok fazla yürüyemedim. Belim ağrıyor. Şu anda telefondan konuşuyorum. Kulaklıktan. Bilmiyorum sesi nasıl geliyor. Böyle. Mikail aradı beni. Fazla dedi oyalanma, tantana çıkabilir dedi. Kutlamalar varmış. O yüzden de yavaş yavaş eve git yani. Yani AVM'ye gidiyorsan tamam git ama çok caddelerde dolaşma. Tam da çayımı içtim işte oturdum. Birkaç işlerimi hallettim. Yan masamda bir tane kadın vardı. O kadar dertli dertli düşünüyordu ki bir an yanına gidip sohbet edesim geldi. Allah bilir ne sıkıntısı var. Öyle kızlar. Şimdi ne yapacağım? Kayınvalidem almış oldu. O saklama kablarını oradan alacağım. Çünkü yanımda götürmedim dedim. Yük etmeyeyim. Sonra AVM'ye gideceğim. Orada birazcık otururum. Ayşenur'ların yanına giderim. Bakayım eğer oturuyorlarsa. Sonra işte bir şeyler bakınırım. Eve giderim arkadaşlar. Birden de hava şu oldu, serinleşti. Migros'a geldim. Dedim kendime bir tatlı ısmarlayayım. Baktım orada eşiyle birlikte Lütfiyeciğim oturuyor. Lütfiye de hani bir bungalova gitmiştik kız kıza. Baktım karı koca çay içiyorlar. Dedim ben de geliyorum. Neyse hoş sohbet. Bayağı da oturduk, sohbet ettik. Şimdi ayrıldım. Tatlımı da yedim. Çayımı da içtim tekrar. Bugün bayağı çay içtim. Ayşenur da şimdi burada. Emre'ye alışveriş yapıyormuş. Gel dedi abla yanıma da uğra. Hem aldıklarımı da veririm dedi, götürürsün. Şimdi ben de onların yanına geldim. Şunun bir fiyatına bakacağım. 1000 TL bu gömlek. Şöyle.
Ya bir sporlu düz beyaz aldım. Bu da siyahı.
Ha, iki tane aldım.
Aynen, Emre'ye de öyle alacaktım. Beyazı yokmuş bunun.
Tamam, beraber kombinleyeceksiniz. Şunu gördüm. Çok güzelmiş bu. Kızlar eve geldiğim gibi hemen şuradaki bulaşıkları toparladım. Şunda da sarma vardı. Emre iş yerine götürdü. Ayşenur kızımız da kahvemizi yaptı. Erikler de bu kadar kaldı. Şimdi kahveden sonra bir erik ve kiraz keyfi yapacağız. Evet.
Köpüklü olan hangimiz?
Hiç fark etmez. Vallahi hiç fark etmez.
<laughs> Alayım mı?
Allah.
Ay kötü kaynana demeyin sakın bana şimdi. Sonra kayınvalideme almış olduğum saklama kabları. Zaten bezleri de bende. Tabakları da bende. Tamam geliyorum. Ya annem geldiğinde ya da biz büyük bir ihtimalle gidebiliriz. Zaten kaynım da gelecek yurt dışından 7. ayda. Hani nasıl olur bilmiyorum. Ya ben gittiğimde götürürüm ya da annem geldiğinde veririm. Şunların da üstlerine kapaklarını da kapatacağım. Bunları da güzelce sildim. Arkadaşlar buzluk düzenleyeceğiz. Ben şöyle bir kafam rahatlasın. İç yerine güzel sigara böreği olsun, bezelye olsun. Bir şeyler koyacağız arkadaşlar. Güzel bir buzdolabı düzeninde gelecek inşallah. Şimdi mutfak toparlı ya. Şunun fişini takayım da şurada düğmesini mi? Ha, düğmesini kapatmışım. Erik yemek istiyorum. Burası da böyle kalsın. Makinem de boşaltılacak arkadaşlar. Evet böyle su da kaynattım. Detoks suyundan yapacaktım Instagram için çekim. Yapamadım, dışarı attım kendimi. Bir de bugün Çarşı İstanbul'da ben bunları çok uygun fiyata görmüştüm ya. İstanbul'a giderken işte sonunda 4 adet kalmış. Yelda'ya da götürebilirim çünkü Yelda çok beğenmişti. Bugün neyse bilmiyorum aslında. Alabilirdim ama almadım. Bazen insana bir kal geliyor ya, aynen o misal diyelim. Hadi bakalım kızlar. Şimdi ben içeri geçeyim. Bir kahve içeyim. Gelin beraber içelim.